Biz işe alırken de özellikle üst düzey yöneticileri işe alırken de ben de mülakatlarda bulunuyorum şirketler adına danışman olarak.
Evet.
Orada soruyoruz, doğru işi yapmak mı doğrudur, işi doğru yapmak mı doğrudur diye.
Evet.
Yani burada bir de aslında müteşebbis,
Girişimci tabii.
girişimci yani yönetici ve teknisyen kavramları da var ayrıca.
Evet.
Ayrı bir konu o başlı başına ama
Tabii bu yöneticiliğin, e, sözünüzü kestim affedersiniz. Bu yöneticiliğin bir de şey e, yeni kavramlar biliyorsunuz. Koçluk, yaşam boyu koçluk ya da artık yönetici değil koçluk, mentorluk var.
mentorluk var, koçluk var daha evvel.
E, orada da şeyler de değişti çünkü. Yani daha çok böyle hiyerarşik, otokratik özellikle ekiplerde e, yapıdan daha katılımcı, daha geliştiren, daha yön veren, daha rehberlik eden e, yöneticinin de e, rolü de bir parça değişmiş oldu.
Hı hı. Evet, evet.
Parantez içinde onu da söyleyeyim.
Şimdi tabii tabii çok iyi anlıyorum.
Evet.
Ee, şöyle bunların bütün temeli, bunların bütün temeli aslında e, şirketlerde girişimcinin girişimcilik ruhunu tabana yaymakta zorlanıyordu. Patronlar ben olmasam yönetilmez şirketler diyorlardı.
Evet.
Bir türlü bırakmıyorlardı eğer ki şirket, devretmiyorlardı şeyi. Aslında lider yöneticilik buradan çıktı ortaya. Yani o girişimcilik ruhunun tabandaki profesyonel insanların e, alıp yürütmesiyle lider yöneticilik.
Evet.
Hatta koçluk belli bir dönem e, yetiştiricilik de ortaya çıktı.
Evet. Tabii.
Onlara da kısaca değindireceğim sizi.
Evet.